Merhabalar, yeni bir video ile karşınızdayım. Fenerbahçe transfer gündemiyle sizlerle birlikteyim. Ee, yeni yılınızı kutluyorum. Çok hızlı bir şekilde videoya giriyoruz. Talisca oldu mu, bitti mi, bitiyor mu? Talisca ile bir anlaşma var ancak Talisca'nın kendi kulübüyle olan sıkıntıları nedeniyle de şu anda anlaşma henüz bitmedi. Biliyorsunuz on üç Ocak'ta transfer açılacak. Bu transfer yüzde elli elli, yani bitebilir de bitmeyebilir de, şu anda yüzde elli elli bu transferin son durumu. Tabii Talisca ile ilgili çok fazla tartışma dönüyor. İşte eski Beşiktaş'taki Talisca mı? Talisca'nın fizik durumu nasıl? Ee, Suudi Arabistan Ligi'nden oyuncu alınır mı diye bir sürü şey de konuşuluyor. Benim bununla ilgili yorumum şu olur. Bir kere Talisca Beşiktaş'tan sonra Çin'e, oradan da Suudi Arabistan'a gitti. Yani zaten uzun yıllardır, aslında altı yedi yıldır Avrupa'dan uzak oynuyor. Her ne kadar fizik kalite olarak Avrupa liglerinin altında liglerde oynamış olsa da Talisca'nın özellikle ama özellikle son vuruşu ve skora katkısı, pasları ve son vuruşu, golleri, frikikleri, kilit pasları çok etkili bir oyuncuydu. Burada dikkat edilmesi gereken sonuçta kalite ise oyuncunun kalitesinin gitmediğini, geçmediğini düşünebiliriz. Fizik kalite olarak ama tabii ki üst düzey liglerden birinden gelmiyor. Ama yine de bitiricilik açısından aynı yerde durduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe bitiricilik açısından özellikle Szymanski'nin boşluğunu, Szymanski'nin yapamadıklarını Talisca'dan beklerse buradan verim alabilir. Mourinho'nun tavrı, ben özellikle ön bölgeye bir transfer aramıyorum, istemiyorum ama getirirseniz neden olmasın şeklindeymiş anladığım kadarıyla. Mourinho tabii değişen öncelikler nedeniyle transfer konusunda stoper ve sol bek mevkine e, transfer arıyor. Özellikle Oosterwolde'nin ve Becao'nun sezonu kapatması, iki tane çok kilit oyuncusu sezonu kapattı. Bu yüzden buralara özellikle ama özellikle transfer istiyormuş. Tabii bu biraz da sezon öncesini bana hatırlattı. Çünkü İsmail Yüksek varken, işte Fred varken o bölgede bir Amrabat isteği aslında çok fazla yoktu Mourinho'nun ama Amrabat'ın getirilmesine de alınmasına da karşıda çıkmadı. Hani bazen şunlar çok konuşuluyor. Mourinho transfer istemiyormuş. Mourinho transfere şöyle bakıyor diye. Mourinho sonuçta takımı üzerine daha fazla hakimiyet kurmak, takımının birazcık daha birbirine yakın olması, takım içi dengelerin bozulmaması için şu anda çok fazla transfer yanlısı değil, özellikle ön bölgede. Defans, sol bek ve bir sol ayaklı stoper ya da stoper, belki bir ya da iki tane stoper konusunda özellikle çok fazla isteği var. En azından öncelikleri burası. En-Nesyri konusu tabii Galatasaray, Fenerbahçe taraftarı özellikle bu konuda belki de İleri uçta yapılacak transferleri merak ediyor. Bu transferlerde kim olabilir? En-Nesyri'nin ancak gitmesi ve satılmasından sonra yeni bir transferin gündeme gelmesi e, gerçeği var. Sonuçta e, Avrupa kontenjanı, Avrupa'ya yazılacak oyuncularla ilgili bir kontenjan boşalması gerekiyor. Belki iki oyuncunuz kadrodan çıktı ama aynı zamanda Avrupa kontenjanı var. Kostic'i buraya yazacaksınız. Üç kişi yazabiliyorsunuz. Bir kişi Kostić olacak ve iki oyuncu daha yazabileceksiniz. En-Nesyri satılmadığı sürece çok ciddi bonservisi bir oyuncu alma şansı yok tabii ki Fenerbahçe'nin. Kiralama yöntemi olabilir belki. Burada En-Nesyri'nin sezon başında kolay, nispeten kolay gerçekleşebilecek bonuslarla birlikte, bu bonuslar gerçekleşirse yaklaşık yirmi beş yirmi altı milyon euroya geldiğini biliyoruz. Yani yirmi milyon euroya alınmış bir oyuncu ama çeşitli bonusları da var. İşte Avrupa'ya gitmek, katılmak gibi. Bu bonusların da gerçekleşmesi biraz daha bedelini arttırıyor. Diyelim ki yirmi yirmi bir yirmi iki bandında bir oyuncudan bahsedelim. Bu oyuncuya El Nasır'dan veyahut da Suudi Arabistan'dan bir teklif gelir mi? otuz otuz beş milyon euro bir teklif geldiği sözlü olarak söylendi. Ancak e, bu teklifin de kabul edilmediği daha önce söylenmişti. Yeni bir teklif gelir mi devre arasında? Burada iki tane bence e, durum ortaya çıkıyor. Bir tanesi Bankalar Birliği Anlaşması'na göre aldığınız bonservisin yarısını kullanabiliyorsunuz. Yarısı Bankalar Birliği'ne gidiyor. O yüzden böyle bir satış gerçekleştiği zaman bütün bu bonservis sizin cebinize girmiyor. Burada bence bir tane engel olabilir En-Nesyri'nin satılması için, e, satılmasının önünde. İkincisi de Arabistan'da, Suudi Arabistan'da, Suudi Arabistan hükümeti artık takımlara belirli kısıtlamalar getirdi. Bu kısıtlamalar nedeniyle de Suudi Arabistan'da böyle inanılmaz bütçeler, büyük harcamalar yok. Diyeceksiniz ki kırk milyon euro çok büyük bir harcama mıdır Suudi Arabistan için? Belki cevabım değil olacak ama son dönemde gelen kısıtlamalarla bu harcamalardan da kaçınıyor şu anda takımlar ki yüksek bütçeli maaş alan e, oyuncuların da e, sözleşmesinden çıkmaya da çalışıyorlar. Yine e, Maximin'den çok memnun kalınmadığı için ondan çıkılabilir mi acaba diye kiralık sözleşmesinden çıkmak çok zor. Başka bir takımın da çok ilgisi olmadığını biliyorum. O yüzden Maximin'den de çıkılması çok kolay değil. Szymanski on milyon euroya alınmış bir oyuncu bonservis bedeli olarak, sonuçta on beş yirmi milyon bandında bir teklif gelmeden bu yaşta Polonya milli takımı oyuncusunun da satılmayacağını düşünürsek Fiorentina'nın bir ilgisi olduğu konuşuluyor. Belki kiralık olarak olabilir ama bonservisli bir satışın devre arasında olması çok kolay değil. Cengiz Ünder'e takım aranıyor. Cengiz Ünder de kendisine takım arıyor. Eğer bulunursa Cengiz Ünder de ayrılacak. Medina ile ilgili ne oluyor? Medina sezon başında çok konuşulmuştu. Açıkçası bir anlaşma var. Anladığımız kadarıyla Boca Juniors'la e, Fenerbahçe arasında. Ancak bu sözlü bir anlaşma. Bu transfer belki er ya da geç olacak ama bu devre arasında olması biraz zor görünüyor. Çünkü Fenerbahçe'nin birazcık öncelikleri değişti. Medina belki Fred'in yerine bir seçenek gibi görünüyordu. Şu anda ise stoper ve sol bek mevkisindeki eksikler nedeniyle orada bir türlü istikrar tutturulamadığı için Mourinho o bölgeye daha fazla transfer istiyor. Yani Medina sanki bu seçeneklerin arkasında biraz geriye düşmüş gibi. Ama tabii ki Fred'in performansına bakıldığı zaman bence e, onun belki de başka bir oyuncuyla yer değiştirmesi de daha iyi olabilir mi diye insanın aklına geliyor. Ama geçen seneki Fred'i görünce, Fred'siz Fenerbahçe'yi konuşamadığımız, Fred'siz Fenerbahçe'nin hücum gücünün ne kadar zayıf olduğundan bahsettiğimiz Fred'i görünce, o Fred'le bu Fred'i kıyaslayınca da insanın kafası karışıyor ve acaba Fred'in performansı da yukarıya gidemez mi? Gitse yeni bir transfer gibi ikinci yarıda olamaz mı sorusu benim aklıma geliyor. Ki e, Brezilyalı bir oyuncu Portekizce konuşuyor. E, Mourinho'nun ana dili. Aynı zamanda bu oyuncuyu Manchester United'dan tanıyor. Rizespor maçındaki performansının ardından onunla ilgili söyledikleri var. Ama bir yandan da Fred'in İsmail Kartal'ın e, yakaladığı puan ve Mourinho'nun yakaladığı puanı e, karşılaştırıp İsmail Kartal'ın lehine bir e, beğeni atmışlığı var. Bu da enteresan Instagram'da. Bu da kafalarda bir soru işareti ama Fred'in ya performansı artması lazım ya da gerçekten e, yerine ikamesinin olması gerekiyor diye düşünüyorum. Ama tekrar söyleyeyim, bunların hiçbiri çok kolay değil. Ekonomi üssünden bahsediyorum. E, Firmino ismi geçiyordu. E, bence yaş olarak, performans olarak artık Suudi Arabistan'dan Fenerbahçe'ye gelirse çok katkı sağlayabilecek bir oyuncu olmadığını ben kişisel olarak düşünüyorum. Savunmaya gelirsek Fenerbahçe savunmaya kesinlikle ama kesinlikle transfer yapmak istiyor. Bunun için de alternatifler var. Aymeric Laporte, e, tabii çok yüksek bir maaşı var. Aşırı yüksek bir maaşı var. E, Suudi Arabistan Ligi'nde. Bu maaş nasıl karşılanır? E, Aymeric Laporte e, Türkiye'ye gelir mi, gelmez mi? Bu bir soru işareti. Hatta e, Real Madrid'le devre arasında ismi anılan bir oyuncu oldu. E, Koulibaly, e, Suudi Arabistan medyası ve Afrika medyası e, Koulibaly'yi biliyorsunuz Napoli'de, Chelsea'de oynayan çok önemli bir stoper. Ee, yine Suudi Arabistan'da ve hem Fenerbahçe için hem Galatasaray için de yazılıyor. Çünkü iki takım da stoper arıyor. Ee, Skriniar ismi daha çok Galatasaray'la anılan bir isim. Ama hem Skriniar hem de Kolo Muani ile ilgili Fenerbahçe'nin de e, dış basında, Fransız basınında ismi geçiyor. Burada e, En-Nesyri'nin satılması durumunda altı aylık çok ciddi bir maaş bütçesiyle Kolo Muani kiralık gelebilir mi? Bonservisi bir oyuncu gönderip kiralık olarak Kolo Muani alınıp bir anda bir e, Osimhen etkisi oluşturulabilir mi? E, acaba bu mu düşünülüyor diye benim kafamda böyle bir e, soru oluşuyor. Skriniar bence hem Fenerbahçe'nin, Mourinho'nun hem de Okan Hoca'nın istediği bir oyuncu tipinde. Ama şu anda bu transferde anladığımız kadarıyla Galatasaray daha fazla yol kat etmiş ve Skriniar da Galatasaray'a gelmek istiyor gibi konuşuluyor. Ama Fenerbahçe'nin de bu oyuncuyla ilgilendiği yine yazılıyor. P S V Eindhoven'dan Oliver Boscagli ismi çok fazla e, gündeme geldi. Ama şu anda oyuncuyu alması bence kolay değil. E, Boscagli, özür dilerim. Olivier Boscagli ismi çok fazla gündeme geldi. E, bu oyuncuyu alması çok kolay değil şu anda devam eden sezon içerisinde. yirmi yedi yaşındaki stoper yine sol ayaklı. Sol ayaklı bir stoper de istiyor Mourinho. Belki sezon sonunda bu oyuncunun transferi e, gündeme gelebilir. Şöyle bakıyorum, e, unuttuğum bir e, eksik var mı? E, yok. Genel bir toparlama yaparsak eğer e, açıkçası e, Mourinho e, transferler konusunda e, Fenerbahçe yönetiminden e, biraz daha e, farklı düşünüyor. E, takımın tekrar daha iyi bir noktaya gelebilmesi için aynı şekilde devam etmesini, En-Nesyri'nin yine devam etmesini, oynamasını e, istiyor. Tabii En-Nesyri'yi ikinci tercih durumunda oynattığınız zaman da En-Nesyri'nin birazcık değeri düşüyor. Yani bu oyuncuyu yirmi yirmi beş milyon euro arası, bunu hep bonuslarla söylüyorum, alıp ikinci forvet yaptığınız zaman satışında da kırk milyon euro beklemek çok kolay değil bana kalırsa. Ama En-Nesyri'den Mourinho memnun, daha iyi olacağını düşünüyor ikinci yarıda. Ee, hücum yönü açısından Mourinho çok memnuniyetsiz değil. Bu yüzden takımın ön bölgesinde aman aman bir transfer aramıyor. Biraz daha birlikte oynamak istiyor. Ee, ancak savunma konusunda daha da sert bir savunmaya ihtiyacı olduğunu düşünüyor ve aynı zamanda çok fazla sakatı da olduğu için kesinlikle savunmaya bir transfer istiyor. Ben burada Hermoso'nun, ki Roma'da çok fazla aradığını bulamadı, Ee, en yakın transferlerden biri olacağını düşünüyorum ama bence Fenerbahçe sadece bir stoperle bu transfer sezonunu kapatmayacak. E, iki trans-, e, iki tane stoperin yapılacağını, e, bunlardan birinin sol ayaklı olacağını, e, bir tane de yine sol bek mevkisine bir transfer aradığını düşünüyorum. E, hücum açısından da Talisca transferi elli elli. E, burada e, Talisca muhtemelen transfer edilecek gibi. Onun dışında bir golcünün alınması durumuysa En-Nesyri'nin satışına bağlı ama o da Arap kulüplerinin şu anda bulunduğu durum itibariyle açıkçası çok kolay e, bir transfer değil. Yani gerçekçi olan iki stoper ve sol bek mevkiine transfer gibi gözüküyor Fenerbahçe'de. İhtiyacı var mı yok mu? Yorumlarınızı bekliyorum. Fenerbahçe'nin nerelere ihtiyacı var? Diyeceksiniz ki çok belki de performans anlamında tabii oyuncuları siz değiştirmek isteyeceksiniz muhtemelen ama ekonomisinde de işin böyle olmuyor. Hani ekonomisi bizi çok fazla ilgilendirmiyor deyip de yine de cevaplarınızı, yanıtlarınızı yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Hepinize iyi yıllar. Görüşmek üzere.